Sevgili seyirciler, şu anda kent meydanındayız ve yaklaşık iki gündür burası çok büyük bir coşkuyla yeni yıla hazırlanıyor. Daha doğrusu yeni yıla hazır artık ve gençler e, burada eğleniyorlar. Vatandaşlarımız burada. E, biz buraya bir gelelim bakalım dedik. Bu ara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ı da gördük. O da gençlerle birlikte hem spordan gelmiş hem eğleniyor. Başkanım, hep Avrupa'ya bakardık ve oranın gençlerini kıskanırdık, mutlu bu adamlar diye. E, bugün biz hep burada mutlu insanlar gördük. E, gerçekten alışık olmadığımız şeyler burada. E, ufak dokunuşlarla çok büyük işler oluyor. Bugün neler hissediyorsunuz?
Ya çok mutluyum, geldim. Gençler sahnede, üniversite öğrencilerimiz çok da güzel e, bir performans sergiliyorlar, görüyorsunuz yani mükemmel şarkılar söylüyorlar. Gençler eğleniyorlar. E, ihtiyacımız var eğlenmeye bizim. Hayatın bu zor şartlarında e, ülkemizin geldiği gerçekten bu zor seviyede herkesin buna ihtiyacı var aslında. Bir içindeki enerjiyi, kötü enerjiyi atmaya ihtiyacı var. O yüzden bugün burada e, olandan çok memnunum. Burada yine e, biliyorsunuz kayak, daha doğrusu paten pistimiz var. Bu da çok önemli çocuklar için. E, hiç Evet.
İki gündür doluyor taşıyor başkanım buz pateni gerçekten.
Burası kırk gün kalacak biliyorsunuz.
Oo.
Tabii biz aslında bunu on iki ay Muğla'mızda bir paten pisti için aslında düşündük. Bir giriş yapalım dedik, görelim. Ne oluyor acaba, çocuklar sevecekler mi, gelecekler mi ki küçücük bir pistte bile çok büyük bir ilgi var.
İlgi var.
Şimdi e, projelerimiz arasına alacağız. Çünkü Muğla'mızın merkezi çok güzel ama biraz hani e, o etkinlik alanı eksik burada. Onu da işte buz pateni pistiyle veya işte değişik etkinliklerle e, önümüzdeki belki süreçte bir e, su parkıyla, kaydıraklarla e, yaz kış hani Muğla'mızın merkezinin de çocuklarımız için, gençlerimiz için eğlenceli olmasını istiyoruz. Çünkü eğlenmek hepimizin hakkı bizim.
Gülmek.
Yani yaşam çok kısa, hayat çok kısa. Bu kısacık hayatta bu anların çok büyük önemi var biliyorsunuz. İşte biz de ona vesile olabildiysek ne mutlu bize. Bunun için çalışıyoruz. Sağ olsun Menteşe Belediye'miz de bize bu alanı verdi. Ortak yaptığımız bir iş bu bizim. Menteşe Belediye'miz, Gonca Başkan, bizim Büyükşehir Belediye'mizin ekibi. Sağ olsun herkes ortak bir şekilde bu güzel etkinliği düzenledi. Bugün ikinci gün. Yarın e, yılbaşında yine çok güzel konserlerimiz olacak. Gene bizim Muğla'mızın gençleriyle.
O da ayrıca çok güzel olmuş başkanım.
Sağ olun. O güzel oldu çünkü e, bizim bu çocuklara destek olmamız lazım. Yani hep böyle büyük sanatçılara gerçekten büyük paralar gidiyor yani, bu gerçek. İşte görüyorsunuz gündeme de geliyor bu işler. Hoş, sanatçıların da hakkı, bu kadar yıl emek vermişler ama e, gençleri desteklemek çok daha bence e, burada değerli oldu.
Kazanacaklar.
O yüzden bundan sonraki Muğla'mızda yapılacak konserlerde de İşte diğer milli bayramlarımızda veya diğer önemli günlerde de o çocuklardan faydalanabileceğimizi bugün gördük biz.
Evet.
O yüzden bu çok önemli. Bundan sonra gençlerin önünü açacağız, onlara da fırsat vereceğiz. E burada standlarımız var. Görüyorsunuz e, mekanda.
Avrupa'daki örnekleri gibi olmuş başkanım gerçekten.
E, şimdilik aslında bu sene biz bu deneme yaptık bunu. Seneye daha e, büyük yaparız.
Büyüyecek.
Hep birlikte bütün Muğlalı vatandaşlarımız, hemşerilerim de katılmış olur. Bence çok güzel oldu. Çok mutlu oldum ben de. Şimdi geldim. Spordan da geldim şortla <laughs> böyle.
Hem de şarkılar söylediniz çocuklarla.
E, seviyoruz. Bizim de ruhumuz genç. Herkesin ruhu genç aslında. Yani
Aslında onu soracaktım başkanım. Şimdi göreve geldiğinizden beri maşallah diyelim tabii de. Yurt dışındasınız, oraya koşturuyorsunuz. E, Tarihi Kentler Birliği, Kıyı Egeler Birliği, spor yapıyorsunuz, ormancı şarkısını söylüyorsunuz, <laughs> Sepetçioğlu oynuyorsunuz.
evet.
Gençlerle burada. Bu nasıl bir enerjidir?
Hayır, enerji, yaşam enerjisi bu. Çünkü biz burada yaşıyoruz, sadece görev yapmıyoruz. Yani belediye başkanlığı meslek gibi. Siz gazetecilik yapıyorsunuz.
Şu anda da koşudan geliyorsunuz bir yandan.
İşte spor yaptım geldim. Siz, siz gazetecilik yapıyorsunuz. Muhabirlik yapıyorsunuz. Biz de bunu yapıyoruz ama aynı zamanda mesleğin içinde hayat da var. Yani mesleğinle yaşamını birleştiremezsen o zaman yaşamının yarısı heba olur gider diye düşünüyorum. O yüzden hem çalışacağız hem eğleneceğiz.
Harika.
Yani hem e, mücadele edeceğiz.
Aslında bu da çok güzel bir örnek topluma. Yani çalışırken eğlenmek, çalışırken sevdiklerine vakit ayırmak değil mi Sayın Başkanım?
Tabii ki çok önemli. Yani çünkü gerçekten bakın e, bir çalışan belki ömrünün yarısını e, eşinden ayrı, çocuklarından ayrı iş yerinde geçiriyor. Ama o iş yeri onun için bir e, görev gibi algılanmamalı. O da yaşamın içinde bir şey. E, o yüzden ben de öyle bakıyorum dünyaya. Dünya görüşüm öyle benim. Ha tabii yurt dışı seyahatlerimiz de Muğla'mızın daha iyi tanıtılması için, Muğla'mızın marka değerini arttırmak için, Muğla'mızın tanınan ilçeleri var ama Muğla bir bütün olarak maalesef algılanmamış henüz. Onu şu anda yapıyoruz. Yani şu anda Avrupa'da şu son bir ayda dört başkent dolaştım. Berlin, Paris, Londra, İtalya, Bakü alıyoruz.
Sonuçlarını da aldınız başkanım. Krediler geliyor değil mi yani?
Yani tabii ki çünkü orada gidiyorum ben. Oraya gidince sadece bir turistik gezi değil bu. Hem belediye başkanlarımızla orada e, iletişim kuruyoruz. Hem de mesela Paris'e gittiğimde geri dönüşüm atık tesisini dolaştım. Yani cam, plastik, metal orada nasıl değerlendiriliyor? Bizim en büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi bu. Geçen e, yine Nice'e gittiğimde atık su arıtma tesisini dolaştım. Orada nasıl yönetiyorlar bu işleri? Onları görüyoruz, onların projelerini alıyoruz. Sonra bir de e, tabii ki o projelere fon arıyoruz oralardan. Ve çok da önemli tabii ki e, kaynaklarla dönüyoruz. E, önemli. Burada hepimizin bir arada olması lazım. Ben Muğla lobisi demiştim biliyorsunuz seçimden önce. Muğla lobisinin Türkiye'nin her yerinde, aynı zamanda dünyanın her yerinde çok iyi çalışması lazım. Ben şimdi ilk böyle hani o bir yıllık enerjiyle Belki biraz kendi yalnız başıma daha çok koşturuyor gibi geliyorum ama aslında işte Londra Fuarı'nda ticaret odamızla, turizm örgütlerimizle beraberdik biz. Şimdi Berlin'de o aynı şeyi yapacağız. Avrupa'da veya dünyanın birçok yerinde Muğla'mızı tanıtacağız. Muğla'mız çünkü doğal, tarihi, kültürel güzellikleriyle, insan varlığıyla çok önemli bir kent. Bu kent aslında çok daha fazlasını hak ediyor. Ee, bunu da Muğla'mızı daha iyi tanıtarak, o yerel değerlerini daha fazla ortaya çıkararak başarabiliriz. Bunun için çalışıyorum ve çok mutluyum. Yani hiç yorulmuyorum. İnan oradan aldığımız enerji, halkımızın bugün burada gösterdiği teveccüh insanı bu ayakta tutuyor.
İlgiler.
Ee, çok mutluyum Muğla'da olduğum için ben. Yani e, Allah'a dua ediyorum yani. Sağ olsun. Şükrediyorum.
Harikasınız başkanım. Terli terli çok tutmayalım ama bu programı yarın yayınlayacağız.
Estağfurullah.
Yani yılbaşı gecesi. Son olarak Muğlalılara buradan bir yeni yıl mesajı vermek ister misiniz?
Çok sevinirim. Yani iki bin yirmi beş Muğlalılar için, hemşerilerim için, hepimiz için çok güzel bir yıl olsun. Sağlıklı, sıhhatli, mutlu, huzurlu, barış içerisinde, sevgi dolu, aşk dolu bir yıl diliyorum ben bütün Muğla'mıza. Herkes mutlu olsun istiyorum. Hedefimiz bizim mutlu bir Muğla aslında. Attığımız her adımda bunu hedefliyoruz. Mutlu Muğla için atık su arıtma tesisleri, altyapı, Mutlu Muğla için sosyal destekler, sosyal çalışmalar, Mutlu Muğla için kültürel faaliyetler, hepsini mutlu bir Muğla için yapıyoruz. Benim iki bin yirmi beşten dileğim herkesin sevdiğiyle, aşk olduğuyla mutlu bir yıl geçirmesi.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım.
Sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun.